Osmanlı'nın ilk zafer mimarı, Orhangazi. Osman Gazi'nin oğlu Orhangazi, Osmanlı Beyliğini bir adım öteye taşıyan büyük bir liderdi. İznik ve Bursa gibi stratejik şehirleri fethederek Osmanlı'nın ilk başkentlerini kurdu. Attığı adımlar, Osmanlı'yı güçlü bir devlet haline getirdi. Sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir barış insanıydı. Türkmen birliğini güçlendirmek için akıl dolu politikalar izledi. Savaşta kararlı, barışta bilge olan Orhangazi'nin izleri, Türk tarihine altın harflerle kazındı. Liderliği, Osmanlı'yı asırlarca sürecek bir imparatorluğun temellerini attı. Pelekanon Savaşı'ndaki zaferi, Bizans'a karşı Osmanlı'nın büyüyen gücünü kanıtladı. Sadece fetihlerle değil, inşa ettirdiği cami ve medreselerle kültür hayatına da yön verdi. Osmanlı'nın şanlı yükselişi, onun birleştirici vizyonuyla başladı. Son olarak Bursa'yı fethederek Osmanlı'nın yeni merkezi yaptı ve bey iken padişah sıfatını kazandıran ilk lider oldu. Orhangazi'nin hikayesi, tarihten bugüne ilham verecek derslerle dolu. Onun dehasını ve liderliğini kısa bir yolculukta daha yakından tanımak ister misiniz? Hemen abone olun, beğenin ve Osmanlı tarihindeki bu çarpıcı figürü tarihsever dostlarınızla paylaşın.